Fenerbahçe maçına dair şunu söylemek istiyorum. Ben geçen hafta da burada söylemiştim. Hafta içinde de dile getirdim katıldığım yayınlarda. Galatasaray Kulübü'nün çıkıp yabancı VAR için federasyona ve Kulüpler Birliği'ne başvuruda bulunması gerekiyor. 2'de 2 oldu Fenerbahçe maçlarında majör hatalar. Göztepe maçında Yasin Kol'u. Bugün de Mehmet Türkmen'i izledik. Ama nedense Galatasaray'ın rakipleri her kaybettiğinde bahaneyi hep hakemlere ihale ediyorlar. Hem hakemleri kurtarmak hem bu yabancı VAR gelerek bir anlamda Galatasaray'ın rakiplerinin başarılı olduğunda bu hakem bahanesini elinden almak için Galatasaray yabancı VAR için artık masaya bence yumruğunu vurmalı. Bugün Archie Brown'un pozisyonu ne olursa olsun bir kere VAR'ın müdahale etmesi gereken ve incelemesi gereken bir pozisyondu. Fenerbahçe'nin Kocaelispor'u yenmek için zaten hakeme ihtiyacı yok. Fenerbahçe'nin son derece iyi, güçlü ve nitekim de bu sezonda şampiyonluk mücadelesi verecek bir kadrosu var.